Şarkıcı ve sunucu Songül Karlı'nın, eski eşi Metin Yüncü tarafından dolandırılmasına ilişkin açılan davanın ilk duruşması yapıldı. Karlı ve Yüncü duruşmaya katılmazken, sanık Sezai Tamuroğlu savunma yaptı. Metin Yüncü'ye verdiği para için teminat istediğini belirten Temuroğlu, kendisini tanımadığım Songül Karlı adına satış vekaletnamesini getirdi. Bu gayrimenkulü teminat olarak kullanabilirsiniz, dedi, ifadelerini kullandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Songül Karlı kendisini milyonlarca lira dolandırdığını iddia ettiği eski eşi Metin Yüncü hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Karlı'nın şikayeti sonrası Metin Yüncü, Sezai Temuroğlu ve Barbaros Ataç hakkında dolandırıcılık suçundan on yıla kadar hapis istemiyle dava açılmıştı. İstanbul altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün görülen davanın ilk duruşmasına Songül Karlı ile sanık Metin Yüncü katılmadı. Duruşmada tutuksuz sanık Sezai Temuroğlu, avukatıyla birlikte hazır bulundu. Savunma yapan sanık Temuroğlu, Metin Yüncü ile arkadaş ortamında tanıştıklarını belirterek, sekiz ila on dönüm araziyi satışa hazır hale getirip bize satabileceğini söyledi. İmar işlemleri için kendisine yüz seksen bin T L verdik. Verdiğimiz paraya karşılık herhangi bir belge almadık. Aradan geçen uzun zamana rağmen arazi satışa hazır hale getirilmedi. Parayı geri istedik. Kendisini varlıklı biri sanıyorduk. Ancak bizi sürekli oyaladı, dedi. Para karşılığı teminat istediğini söyleyen sanık Temuroğlu, bunun üzerine kendisini tanımadığım Songül Karlı adına satış vekaletnamesini getirdi. Bu gayrimenkulü teminat olarak kullanabilirsiniz, daha sonra imar işleri çözüldüğünde teminatı kaldırırsınız, dedi. Ancak vekaleti verilen gayrimenkul hisseliydi, bankalarda kullanamadık. Bunun üzerine tefecilik yaptığını bildiğim Uğur isimli kişiye gayrimenkulün satışını verdim, ifadelerini kullandı. Bu olaydan sonra Metin Yüncü ile bir daha görüşmediğini dile getiren Sezai Temuroğlu, suçsuz olduğunu söyledi. Alınan savunmaların ardından mahkeme Songül Karlı ve Metin Yüncü'nün bir sonraki duruşma dinlenmesi için davayı erteledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.